Gerçekten havada şu an şu kadarcık bir bulut var ve şu kadarcık bulutun arkasında güneş saklanmayı başardı. Teşekkürler. Oh my god. Oh my god. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu kanala nasıl denk geldiniz bilmiyorum ama belli ki hayatınızda doğru kararlar veriyorsunuz. Kanala abone olmayı unutmayın. Ne habersiniz? Nasılsınız? Çok güzel bir yaz ayına giriş yaptık. Aslında o kadar da güzel değil yani. Haziran'ın ilk haftası hiç yaz gibi göstermiyordu kendini. Kanala eğer yeni geliyorsanız merhaba, ben Cody Mehmet. Bu kanalda normalde haftada 2 tane video paylaşıyoruz ama bazı haftalar bu 4 videoya kadar falan çıkabiliyor. Bu arada bu video sponsorlu bir video. Bu şekilde sponsorlu içerikleri alabilmemin tek nedeni sizler olduğunuz için sizlere önereceğim şeylerin gerçekten ve gerçekten benim hoşuma giden şeyler olduğunu ve sizin işinize yarayacağını düşündüğüm şeyler olduğuna inanılmaz derecede dikkat etmeye çalışıyorum. Her neyse, bu videonun asıl konusuna geçelim. Zaten başlıktan da okumuşsunuzdur diye düşünüyorum. Daha önceden kanalımda bir tane video hazırlamıştım. İzlemediyseniz yukarı tıklayarak izleyebilirsiniz. Yabancıların Türkiye'ye gelip garip ama komik bulacağı bazı olaylardan bahsetmiştim. Bu videoda onun tam tersi olacak. Eğer biz Amerika'ya gidecek olsaydık ne gibi farklı garip şeylerle karşılaşacaktık, onlardan bahsedeceğim. Ve bu video içerisinde Amerika'da oturan bir arkadaşımla ve Amerikalı olan bir insanla da bu komik ama garip gerçeklerin gerçekten gerçek olup olmadığını konuşacağız. Bu arada bu videoyu hazırlarken ilk defa öğrendiğim şeyler vardı benim de. Daha önceden bildiğim ama ilk defa öğrendiğim şeyler de vardı ve çok komik ve çok garip şeyler. Aynı Türkiye'deki inşaat izlemek gibi. Resmi sporumuz. Teşekkürler. Bu arada benim kanalımdaki ve Instagram hesabımdaki ve TikTok hesabımdaki bazı serileri biliyorsunuzdur. Eğer öğretmen olsaydım, eğer doktor olsaydım, eğer Hogwarts'ta öğrenci olsaydım, baba olunca ben gibi bir sürü farklı serilerim var. Şimdi bu videoyla birlikte o serilere yeni bir seri daha katıyoruz. Bu seride eğer yurt dışında turist olsaydım serisi. 4 tane bölümünü hazırladım. Çok güzel ve çok eğlenceli bölümler oldu. Bunları da Instagram hesabımdan paylaşıyor olacağım. Beni oradan takip etmiyorsanız aşağıdaki linke tıklayarak Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Daha fazla uzatmadan videonun içeriğine geçelim. Ezan okunmaya başladı. Mikrofon kullanıyorum. Arka sesi çok fazla şey yapmıyor olabilir ama yine de saygı duyalım ve bekleyelim. O zaman ilk garip gerçeğimizle başlayalım. Size bir soru soruyorum. Amerika'nın ana dili ne? Cevap bekliyorum. Şu an çoğunuz İngilizce diye cevapladı, değil mi? Eğer bakacak olursanız Amerika'nın resmi bir ana dili yok arkadaşlar. What? Bu zamana kadar kandırıldık mı? Amerika'nın resmi bir dili yok. İngilizce Amerika'da konuşulan en yaygın dil. Ben mesela hayatım boyunca hep Amerika'da ana dilin İngilizce olduğunu düşünüyordum ama değilmiş. <laughs> Bunun gerçek olup olmadığını videonun ilerisinde Amerikalı olan birine soruyor olacağız. Ama Wikipedia'da yazıyordum. O yüzden gerçektir diye düşünüyorum. İnternette gördüğüm her şeye inanıyorum çünkü. Bir sonraki garip ama gerçek bilgi, bunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bütün Amerikan filmlerinde ve dizilerinde gördüğümüz içeride ayakkabı giyme durumu. Türkiye'deki dizilerde de daha çok böyle villa tipi yerlerde yaşayan, zengin kesim olan insanların ev içerisinde ayakkabı giydiğini net bir şekilde izliyoruz. Ama Türkiye'de Biliyorsunuz ki rahat böyle 99.9'u evde ayakkabı giymiyor. Çünkü yani dışarıdaki pisliği neden eve getirelim diye düşünüyoruz günün sonunda. Amerikan film ve dizilerinde de bol bol bu şeyi görüyoruz. Evin içerisinde ayakkabı giyme. Ve Amerika'da bu yaygın olan bir şey. Garip ama gerçek bilgilerin bir sonrası kahve içmeye çıkmak. Yani Türkiye'de mesela biriyle tanıştığınız zaman da ya da arkadaşlarınızla buluşacağınız zaman da ya da bir dışarı çıkacağınız zaman da hep böyle hadi bir gidip kahve içelim falan deriz. Ve kahve içmek arkadaşlarımızla yaptığımız bir aktivitenin merkezini oluşturuyor oluyor. Yani kahveyi gidip böyle alıp da çıkma, işte coffee to go diye bir ifadeleri var. Oturup da böyle kahveyi içtiğiniz bir aktivite değil. Türkiye'deki bu coffee to go ifadesi de, yani kahve alıp da dışarı çıkma, bir noktada Starbucks'la başladı aslında. Yani Starbucks dışındaki bütün coffee shop'larda bir yere oturup da kahvemizi içeriz. Ama Amerika'da böyle bir kültür yokmuş. Çünkü orada genelde let's grab a drink, hani bir daha böyle alkolik içecekler üzerine kurulu olduğu için kahve onlarda daha böyle coffee to go. Hani kahveyi alalım ve çıkalım. Elinde karton bardakla dolaştırdığım bir içeceğe dönüşüyor. Daha hızlı içtiğim bir içeceğe dönüşüyor. Amerika'nın yaptığı bir garip olay da şu. Türkiye'de bir ifade var. Biliyorsunuzdur belki. Herkes gider Mersin'e, sen gidersin tersine diye. Amerika gerçekten bu konuda çok uzman bir ülke. Çünkü tüm dünya Mersin'e giderken Amerika her şeyin tersine gidiyor. Bunun en büyük örneklerinden bir tanesi de metrik sistemi kullanmıyor oluşları. Metrik sistem nedir? Şu an uzunluk, sıcaklık ve ağırlık ölçü birimlerinde biz metre, kilometre ya da işte Celsius degree, kilogram, gram birimini kullanıyoruz. Ama Amerika'da bu tamamen farklı. Uzunlukta mil kullanıyorlar ya da feet kullanıyorlar. Sıcaklıkta Fahrenheit kullanıyorlar. Ağırlıkta da pound kullanıyorlar. Dünya üzerinde birkaç böyle ülke var sadece bunu kullanan ama başta çeken ülkelerden birisi de Amerika. Bir sonraki garip bilgilerden birisi, biz böyle markete gittiğimiz zaman ya da herhangi bir alışveriş yapacağımız zaman o alışverişte etiket üzerinde yazan fiyatı kasada ödüyoruz, değil mi? Herhangi bir sorun çıkmıyor. Etiket üzerinde ne yazıyorsa kasaya gidiyoruz, aynı fiyatı ödüyoruz. Amerika'da böyle bir şey yok. Amerika'da satış vergisi kasada eklenen bir vergiymiş. Yani sizin markette gördüğünüz fiyat, etiketin üzerinde gördüğünüz fiyat kasada ödeyeceğiniz fiyattan farklı. Kasada böyle işte 1 dolar birkaç sent ya da 1 dolar bir nokta bilmem kaç küsür daha fazla ödüyormuşsunuz. Çünkü vergi kasada ekleniyormuş. Ve şöyle de bir şey var. Her eyaletin vergisi birbirinden farklıymış. Hatta bazı şeylerde de elektronik ürünlerin mesela yiyeceklerden ve kıyafetlerden vergisi bir tık daha farklıymış. Yani ben bunu duyduğumda önce şok oldum. Çünkü hani markete gittiğinizde matematik sınavı çözeceğinizi düşünmüyorsunuzdur herhalde. Cebinizde mesela 5 dolarınız varsa ve bir markete gidip 5 dolarlık bir şey alıyorsanız bilin ki kasada 5 dolar ödemeyeceksiniz. Cody Amerika'dan markete gider. Çık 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 çık.
Aman tanrım, ne kadar çok seçenek var. Ancak dolar kurunu düşünecek olursak en ucuzlarını almam lazım. Çünkü benim için zaten pahalı olacak. Cody bütün malzemeleri alır ve kasaya gider. Çık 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 çık. Merhaba Jessica. Ne? 38-40 dolar mı? Ama 35 dolar yazıyordu. Ürünün üzerinde yazan fiyat sadece ürünün fiyatı mı? Satış vergisi mi? O ne? Kasada aldığım ürüne bir de vergi mi ekleniyor? Her eyaletin vergisi birbirinden farklı mı? Ne yani? Market içerisinde aldığım bütün ürünleri matematik problemi çözer gibi hepsinin fiyatını hesaplayıp üzerine bir de satış vergisini ekleyip kasada ne ödeyeceğimi mi bulmaya çalışacağım? <laughs> Delirmiş olmalısın Jessica. Yalnız ben sayısalcı değil sözelciyim. Bir sonraki garip ama gerçek bilgilerden birisi Amerika'da elektrikli kettle, su ısıtıcısı kullanmıyorlar. Bunu böyle Amerika'da oturan arkadaşlarıma ve Amerikalı olan arkadaşlarıma da sorduğumda gerçekten gerçek olduğunu öğrendim. Kettle kullanmıyorlar. Kettle yerine gayet ocağın üzerine koyup suyu ısıtıyorlar. Ya bir böyle tenceremsi su ısıtılmış bir şeyin içerisinde ya da onların böyle bu düdüklü bir tane şeyi var. Onun üzerine koyup ısıtıyorlarmış. Hani benim o kadar zamanım yok. Ben böyle elektrikli kettle'a koyduğumda bile 2 dakikada hatta 1 dakikada ısınan su bana çok yavaş ısınıyor gibi geliyor. Bir sonraki garip ama gerçek bilgilerden birisi porsiyon büyüklükleri. Güneş gitti gene. <laughs> Ve bence bu zaten Amerika'daki obezite oranının yüksekliğini de açıklıyor gibi hissediyorum açıkçası. Bilindik markaların işte McDonald's gibi, Burger King gibi ya da bu tarz böyle zincir markaların Avrupa'daki şubeleriyle Amerika'daki şubelerinin porsiyon boyutlarını karşılaştırıyorlar. Örneğin işte kola içecek boyutlarını. Avrupa'daki büyük içecek şu kadar boydayken Amerika'daki büyük içecek bu kadar boyda falan. Ama ikisi de büyük olarak geçiyor. Garip ama gerçek bir sonraki bilgi ise tarihlerin yazımı. Bizde tarihler nasıl yazılıyor? Gün, ay, yıl olarak yazılıyor. Örneğin mesela işte 1 Haziran 2021 yazıyorsunuz. Ama Amerika'da bu tam tersi. Haziran 1 2021 gibi. 6-1 2021 şeklinde. Şu an mesela çalıştığım işte bazen bunu karıştırabiliyorum. Amerika ile olan mailler geldiği zaman orada tarihler ters yazdığı için böyle bazen bir karışıklık olabiliyor. Ve bu da yine aslında az önceki bahsettiğim metrik sistemi kullanmamalarıyla doğru orantılı bir şey bence. Amerika, neden farklı olmaya çalışıyorsun? Kendine gel. Şimdi Amerikalı biriyle bu bahsettiğim şeyler gerçekten gerçek mi? Onları check edeceğiz.
Hi, how are you today?
Hi Cassie. Fine. How about you?
I'm good. It's nice to meet you.
Nice to meet you too. Before we start, I just wanted to let you know that I'm recording our session for my YouTube channel. So if you are not comfortable me posting some part of the video, please let me know. I'll be happy to delete them.
Okay, sounds good.
<laughs> Today's topic is it fact or cap? I'm going to ask you some possible facts and I want you to tell me if they are in fact facts or cap about US. So the first one is wearing shoes inside. Do you really wear shoes inside or is it just something we see in the TV shows?
Yes, it's true. In the US, people do wear shoes inside. Yeah, some people Do that every day.
So I have read on Wikipedia that apparently the state doesn't have an official language. Is it fact? Like English is the just most commonly used language.
<laughs> In Oh, I think I've heard that. I'm not positive if that's true or not, but I think that might be true. I'd have to Google that one.
The next one is sales tax. In Turkey, if you go to a supermarket, the price on the product is what you pay at the checkout. But it seems that the situation is different there, right?
Pretty much everywhere you go, there'll be like a couple dollars or cents extra.
Do you calculate what you're going to pay at the checkout before <laughs> going to checkout?
No, I never do that, but usually I just kind of like add like a dollar or something in my head. I'm like, okay, this will cost a little bit more than what it says, but I never, maybe like with big expensive things, because if you buy like electronics, then you might have to pay like $50 tax or like something like that.
In our culture, we usually don't get coffee to go. Coffee is something you drink at a shop while spending time with your friends. The coffee to go really started with Starbucks actually in <laughs> Turkey because we really like to sit and drink coffee.
Oh. That's not as common here. It's usually more of like a to-go thing. I think there are very few cafes here. There's a lot more like in Europe.
Ah. So there's a saying in Turkish, I'm going to say it in Turkish. Herkes gider Mersin'e, sen gidersin tersine. Which is roughly translated to everyone goes to Mersin, but you go to opposite way. Mersin is a city in Turkey, by the way. You use this saying when majority of the people do a certain thing, but one does the exact opposite. So this brings us to our next topic. Why doesn't US use the metric system? <laughs> Like <laughs> when I talk to my friends in the US during summertime, they say, "Oh my God, it's so hot, it's 100 degrees." And I'm like, "Yeah, it's hot. The water boils at 100 degrees." It's really funny.
Yeah, <laughs> that's so funny. I have no idea why. I just maybe the US just wanted to be strange or something. So they're like, let's use this miles instead of meters or kilometers. <laughs> I don't think there's really a reason for it. Or if there is, I don't know. But I do think that's super <laughs> strange.
Have you ever been outside of the US?
Yes, I have.
Ah, oh, where did you go?
So my mom is from Thailand, so I've been there, and I also lived in Europe for a few months.
Oh,
Yeah.
was it difficult for you to like use the metric system there or
Oh yeah, like they're like it's 17 degrees Celsius, and I'm like, what does that mean? <laughs>
<laughs> do you have kettles at home? Because I've seen some most people kettle electronic kettles.
Have what?
I've seen that most people living in US don't use kettle to boil water. You just put your pan on the oven.
Yeah, no, we don't use kettles really. We just use like a pot and we just boil water in like a pot on the stove.
Oh. What is the difference between a college and university? Aren't those the same?
We use it to mean the same thing here.
Ah.
There might be a difference, but they just, when we say college or university, usually we mean the same thing.
Okay. It seems that people in the US are kind of workaholic.
I did notice, like, when I was in Europe, I think they had a lot more holidays than we do, but I think most people like their vacation time, and so like they'll only work as much as they have to, I think.
Uh-huh.
But some people are definitely workaholics. I think it just depends on the person.
What do you do now?
I am a college student, actually.
Oh,
How long have you had a YouTube channel for?
I've been doing YouTube for almost 5 years, but it's like a side job.
Oh, wow.
I'm working as the community and content manager at a digital agency. YouTube is just my side hobby.
Yeah, so how do you come up with ideas of what kind of videos you want to make? I feel like that'd be hard. <laughs>
Yes, it's actually really hard. I try to like search on the internet what's popular nowadays and try to come up with ideas about them.
Well, have you been to the US before?
No, no, but I really want to.
If you had to pick one city in the United States to go to, or like one state, which one would it be?
<laughs> Probably California. <laughs> I don't really like cold weather, so
Me too. I think California is a nice place.
that's all I have. Do you want to like kind of show me how Engoo works?
Sure. We can start by going to the materials page.
Okay.
And here there's like lots of different options based on what you're interested in. If you want to practice like conversation practice or grammar or vocabulary. But one of the most popular things people like to do is called the daily news. And it's just basically like a bunch of news articles about what's going on in the world.
Mm-hmm.
And it has vocabulary. This could be fun. It's slang words and phrases. We could do that for the United States. Do you want to do that?
Yes, yes.
Let's try that. <laughs> See if you know these already.
I spent quite a time on TikTok, so I probably <laughs> know all the slangs.
There's Yeah, I bet. Very hip. Do you know that one?
<laughs> Hip, yeah.
On point. Have you heard that one?
On point. It's kind of like on fleek. Your eyebrows are on fleek. <laughs>
Yeah, exactly. It's the exact same thing. <laughs> Well, thank you. It was so great to meet you.
You too, you too. Bu videoya sponsor olduğu için Engoo'ya teşekkür ediyorum. Engoo bu arada bir İngilizce öğrenme platformu. Ana dili İngilizce olan kişilerle ya da ana dili İngilizce olmayıp İngilizce öğretmenliği yapan kişilerle farklı ülkelerdeki canlı olarak, görüntülü olarak konuşabildiğiniz, bir yandan dersleri işleyebildiğiniz, bir yandan gramer ve reading yapabildiğiniz ve aynı anda speaking de yapabildiğiniz çok güzel bir platform. Sizin için de bana 500 tane kod verdiler. Bu kodu kullanan kişiler 3 tane ücretsiz derse sahip olabiliyor. Bence platforma gidip bir deneyin derim. Biliyorsunuz bu kanalda ben de İngilizce öğretmeyle alakalı bazı videolar yapıyorum. Engoo benimle iletişime geçtikten sonra bu platformun sizin için gerçekten yararlı olup olmayacağını bir süre test ettim. O yüzden aşağıda açıklama kısmında bulacağınız sınırlı sayıdaki kodu kullanarak ilk 3 dersinizi ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey Engoo'ya kayıt olup benim sayfam sekmesi üzerinden hesap ayarlarındaki kupon kodu kısmına Aşağıdaki yazdığım kuponu girmeniz. Sonrasında isterseniz ana dili İngilizce olan biriyle, isterseniz ana dili İngilizce olmayan ama İngilizce öğretmenliği yapan farklı ülkelerdeki kişilerle bir sürü aktiviteyi platform üzerinde gerçekleştirebilirsiniz. Kodu ekrana da yazıyorum. CODY3LENGOO koduyla ücretsiz 3 dersinizi kullanabilirsiniz. Bu videoda kısaca böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizin en garip bulduğunuz şey neydi? Kanala abone olmadıysanız aşağıdan kanala abone ol butonuna tıklayarak kanala abone olmayı unutmayın. Bu benim için çok şey ifade ediyor gerçekten. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.